Evet arkadaşlar, herkese selamlar, merhabalar. Ee, artık akşamsa iyi geceler, sabahsa iyi günler diyelim. Play Store'ya giriyoruz. AndroIRC kurmayı göstereceğim en kısa şekilde. Ee, Play Store'ya girdikten sonra yazacağınız yazı AndroIRC olacak. AndroIRC yazdık. Ee, indirdik. İndiriyoruz daha doğrusu. En kolay yol, yolla nasıl e, I R C sunucularına giriyoruz. Onu göstereceğim. Yüklendikten sonra açıyoruz. Tüm kullanım koşullarını kabul ediyoruz ve e, buradan ayarlara giriyoruz. Sunucular. Bunların tamamını siliyoruz. E, videoyu siz kısa olacağı için tekrar tekrar da izleyebilirsiniz takıldığınız yerlere. Girdik. Hepsine girdik. Daha sonra e, yeni sunucu oluşturuyoruz. E, hangi sunucuya girecekseniz oranın ismini yazıyorsunuz. Ben söyle diye bir başlık attım. Söyle net üzerine gireceğim. Buraya da I R C e, nokta söyle nokta net <clears throat> gireceğiniz sunucunun e, atıyorum e, ön, ön tarafı W W yerine e, I R C olacak. W'su yok. I R C noktayı koyuyorsunuz ve tamam tuşuna basıyorsunuz. E, şifre yani e, takma isminizi girdiyseniz ben salla olarak belirtiyorum. İkinci takma isim yine salla iki diyelim. İdentiniz e, bu da salla. Yani ben bunları tamamen sallayarak yaptığım için salla diyorum. Burada hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Karakter kümesine geliyorsunuz. I S O seksen sekiz elli dokuz dokuzu tıklıyorsunuz. Bakalım oldu mu? Evet, olmuş. Olduktan sonra geri tuşuna basarak çıkıyorsunuz. Buradan çıktık. Artı işaretini görüyorsunuz. En başa ana ekrana geliyorsunuz. Söyle yazdığımız başlığa tıklıyoruz ve sunucuya girmiş oluyoruz. Gördünüz mü? Söylenet adresine girdik. Buradan kanallara girerken e, komut bilginiz varsa bu şekilde girebilirsiniz. Bakalım e, Türkçe karakterler olmuş mu? E, karakter kümesinde zaten Türkçe karakterleri ayarladık. Benim rumuzum bu arada e, çaylaktır. Onu da belirteyim. <clears throat> Evet, buradan da şu şekilde de e, rumuzları görebilirsiniz. Yana kaydırarak. Başka da bir sorun, sıkıntı yok. Çıkmak için ise, yani çıkmazsanız sabit kalır. Tüm bağlantıları kesiyorsunuz. Geri tuşuna basıyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Herkese iyi günler diliyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için.